Ben Dilem, iki ev kedisi ve e, birçok sokak hayvanının annesiyim. Psikoloğum. Kendimi elimden geldiği kadar etrafımdaki canlıların hayatını iyileştirmeye çalışan, biraz enerjik, çokça kaygılı biri olarak tanımlayabilirim. Çok var <laughs> ama şimdi birini seçebilirim. Ee, çocuksu alışkanlıklarım olması olabilir. Ee, ben her zaman zıpırdım. Renkli giyinmeyi severdim. Peluş oyuncakları severdim. Ama e, ergenlikte bunlar çok cool bulunmuyor tahmin edersiniz ki. Ama şimdi bunlar bana çok iyi geliyor. Hayatta kalmam için, enerjimi korumam için çok iyi geliyor. Renkli dövmelerim var. Kedilerimle saatlerce konuşuyorum. Yine rengarenk giyiniyorum ve bundan çok memnunum. Başarılı olmasan da seninle gurur duyuyoruz. Bunu duymak isterdim. Yeni bir performans sergilemek için koşturmadığın zamanlarda da değerlisin. Sanırım en çok bu olurdu. Bunu bir dönüşüm süreci olarak tanımlayabiliriz. Tek bir günde olan bir şey değil ama üniversitedeyken daha öncesinde de e, çok çeşitli sporlar yaptım. Tenis oynadım, yüzdüm, eskrim yaptım, rugby oynadım. Rugby oynarken burnumu kırdım, elimi kırdım, her yerimde sayısız morluk vardı ve bütün bunlar aslında bana bu bedenim sağladı. Bütün bunları onun sayesinde yaptım. Ve zamanla artık şeyi demeye başladığımı fark ettim. Hani birkaç kilo fazla var diye sana bütün bunları yapma imkanı veren vücudunu kabullenmeyecek, sevmeyecek misin? Dolayısıyla böyle bir süreç diyebiliriz yıllar içinde olmuş olan. Kendini tanımaya vakit ayırmak derim. Çünkü insan samimi bir şekilde tanımadığı birini bence gerçekten sevemez. Gerçekten onun hakkını veremez. Ama biz toplumda çevremizin bize dair yargılarıyla o kadar doluyuz ki gerçek kendimizi çok da iyi tanımıyoruz. Bu yüzden ben nasıl biriyim, nelerden haz etmem, benim donanımım nedir, nelerde çok iyiyim diye ön yargısız bir şekilde bakmaya başladığımızda zaten vücudumuzun, kendimizin, kişiliğimizin hakkını vereceğiz diye düşünüyorum.